Bildiğiniz gibi kışımız uzun. Çıldır Gölü bir metreye yakın buz tutuyor ve biz atlarımızı kızağa koşarak yerli yabancı turistlere hizmet veriyoruz yıllardır. Yazı nasıl yapabiliriz? Yaza da bir farklılık katmamız için düşündük. Fayton aldık, at faytonları. Çok güzel, dekorasyonlu ve biz burada faytonlarımızla, atlarımızla yerli yabancı turistlere hizmet vermek için yazın da bu işe başladık.
Ben de fotoğrafçıyım. Böyle bir manzarayla ilk defa karşılaştım. Genellikle kışın atlı kızakla, yani gelenek olduğu üzere atlı kızakla karşılaşıyoruz. Şimdi fayton getirilmiş, böyle gayet güzel bir görüntü. Bunu fotoğraflamak, belgelemek istedik. Bu anlamda güzel manzaranın arasında fayton olması eminim turistleri mutlu edecektir.
Çok e, met ediyorlar Çıldır Gölü'yü. <laughs> Biz de görmek istedik tabii ki. Evet. Çok güzel gerçekten.
Fayton e, bir ulaşım aracıdır. Bizim dedelerimizden kalma, e, kültürümüze de vardır. Halen e, Anadolu'da kullanılan bir araçtır. Turizmde de kullanılıyor.
Yol vermemiz lazım.
Selamünaleyküm Sayın Nevzat Bey. Nasılsın?
Fayton güzel. Çıldıra yeni bir e, güzellik kattı. Daha önce yoktu. Bundan sonra insanlar gelip burada faytona binip daha iyi zaman geçirebilecekler.
Evet, zevkli bir aktivite tavsiye ediyorum yani. <laughs> Ben de tavsiye ediyorum.
Ay çok güzel.
Sağ olsun İstanbul Belediyesi'nin adalardan kaldırmış olduğu faytonlardan talebimiz sonucunda kooperatif adına bir on tane fayton aldık. Ee, onlar da bizi kırmadılar. Ee, İstanbul Belediye Başkanı'na buradan teşekkür ediyoruz. Esenyurt Belediye Başkanı buraya getirilen masrafları yüklenerek e, bize bu konuda yardımcı oldular ve Çıldır Gölü'nde bilinmeyen çok güzel bir nadide bir yerimiz var. Çıldır Gölü Kuş Cenneti dediğimiz ve kuş oronu dediğimiz bir bölge. Kuşların yüz altmış dört kuşun üreme alanı olan, üreme yaptığı bir bölge. Burada faytonları getirerek kuşları rahatsız etmeden onları gözetle gibi gelen misafirlere, gelen turistlere o, o kuşları gözetlemeleri için bir aktivite yarattık. Hem kulemiz var hem kuşların yanına e, faytonlarla giderek e, yanından geçerken dürbünlerle e, o kuşları gözetleme imkanlarını bulacaklar. Ve ayrıyeten turizm için bir aktivite oldu bu. Gölde sadece kışın kar motorları, at kızakları derken e, bu sefer de Çıldır Gölü'nde eşi benzeri bulunmaz e, nostaljik bir fayton aktivitesi başlatmış olduk.